elli iki.
Elimle koymuş gibi biliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Öldüm. O ne?
İşte bu! İşte bu!
Last player standing. thirty seconds left.
Üç kişi var.
You disappoint me.
Spike planted.
Ya anasının hikaye şey atın abi. Öyle olmaz yani.
Al E'yi. Gir içeri.
One enemy remaining.
Tertemiz.
Helal be.
Teşekkürler.
Evet.
Daha bitmedi.
İkisi de site'da, ikisi de site'da.
Ne kaçırdım?
La elimde bıçakla gittim adama ya.
Abi geri doğdu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha ben mi doğdum?
Evet doğru.
Ananı satayım. Aha. Oğlum ben de yayın chat'e bakıyorum.
Yine kırıklık oldu ya.
Kazanan alır.
Balık niye oynamıyorsun? Kuzen yayındaydım, chat'i okuyordum la, kaldırdım görmedim ana.
Çekilin yolumdan.
Öldüm ben ya.
Bir düşman kaldı.
Dördü tamam.
Ne yaptın ya?
Dördüne birden.
Abi şey orada.
Bu da T K.
Helal geldi.
Ace attı.
Ace geldi.
Gördün mü?
Çok iyi be.
Gördün mü? Ultiyi bir koydum. Dördünü birden vurdum. Sonucu önüme çıktı bir koydum.
Vallahi çok iyiydi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gitti. Buraya kadar.
Bir düşman kaldı.
Dördü tamam.
Kaçışınız yok.
Tamam, ben B window'dan açılacağım. Bunlar yine oynayacak.
Bir tane daha hamam var. İki hamam var.
Titriyecekler.
Ee, teleport mu? Hamama teleport edebilir ya.
Harun geliyorum ama önümde
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka kamera.
Güle güle.
Aynı kameramı görmüyorlar.
Bir düşman kaldı.
Galiba smoke attı buraya.
Yok edildi.
Cehennem.
Bir tane var solda. Helal.
Sen smoke değil mi?
Flash attım şöyle kanka, side üstü adam.
Geldi geldi.
Yukarıda attı var.
Adam iki silahla oynuyor.
Yeni smoke.
Ayakta kalan son oyuncu.
Backside.
Bir düşman kaldı.
Window window window.
Sol.
Sol.
Tabanca.
Helal.
Duymadın mı?
A P.
Yok, duymadım. Nerede lan A P?
Hiçbir fikrim yok kanka.
Yukarıdaydı, en yukarıda.
Taraf değiştiriliyor.
Gitti oraya.
Karşı sen.
Ha, nereye attı o?
B geliyor.
Attı bana attı.
İki tane B var. Çok oku. Çok oku.
İnanılmaz bir şeyler oldu oğlum, çaktırma.
B geliyor, B geliyor.
Hadi be.
Abi mermi bitmiş ya desene.
A'ya pusmuş ya şey. Sniper Uzak
geliyor. Hala Balkan geliyor.
A'ya girdiler yalnız.
Üçü tamam.
Bir tane daha var. Bir tane daha var mid. Diğeri A galiba.
Görüş sağlıyorum.
Ağzıma
Buldum.
Bak bak orada.
Bir düşman kaldı.
Bravo abi. Diğerini de gördüm.
Solda kutu arkası solda.
Hepinizi delip geçerim.
Yoruldum. Gözüm ağrıyor.
Şimdi neredeyim?
Cookie Samurai sana ne yapmaya çalıştı?
Bomba at arkana. C dört değil mi o?
Chat klip al abi burayı. İlla ki biri vardı lan, alsın Erencan.
Enemy down.
One enemy remaining.
Ne?
Careful now.
Last player standing. Ace.
Allah. Aç kollarını ben geldim.
Sorry, ears still ringing.
Ay şu artık şu aaa falan yapacağım.
Tam alnının ortasında. Düşman yer.
Dikkat dikkat.
Şöyle üç.
Bir düşman kaldı.
Bu alemin kralı benim.
Bence güzel bir ace.
Tam kafadan.
Düşman görüldü.
Bu ne ki?
Flickler güzel bence.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti.
Bence devam ediyor güzel flickler.
Işığa gömül.
Yavaş.
Bir düşman kaldı.
Yer. Yok edemezsiniz. Kafadan. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oh, dört.
Oğlum ben o Sage'i nasıl vuramadım ilk başta?
Bela.
Siktirin gidin lan.
Hepiniz gelin. Bütün
Aşağıda Faruk, aşağıda.
Faruk Çart.
Kalan son oyuncu.
Faruk Çart.
Faruk ulti
Faruk Çart.
Çok kötü, inanılmaz kötü böyle bir şey.
Faruk çöz, Faruk çöz. Faruk çöz lan çöz.
Aa.
Faruk Çart.
Klip al, klip.
Taraf değiştiriliyor.
Klip al, klip.
Bir açıyorlar ve smoke diyorum. iki üç iki üç yakın sol, yakın sol.
Q'layım mı?
Sağda, en sağda.
Düşman
Ay!
Üçü gitti.
Bu neydi lan? What the fuck? Silah çekmiş o Heaven'da oğlum.
Pompalısı
Sola ya da, sola ya da sağa. Gitme ben.
Eee düştü. Onlara burada.
Toprağa dön.
Bir düşman kaldı.
What the fuck?
Helal be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yeee bela.
Helal be.
Al.
Aldım.
Teleport, teleport. Kuruyorum. Kur kur teleport.
Çekilin yolumdan.
Güldük eğlendik. Ölme vakti. Yürü git.
Bir de atladı. Atladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anasını sikim, mermi bitti.
Bir düşman kaldı.
Helal işte bu ya.
Efta.
Ace attın ha.
Ya nereden geldi?
Uçak mıydın bir de abo.
C'ye drone'la bakarken çekiyor. Reis de C'de, öbür kadın da C'de.
Çıkmasın yakış.
Ya nasıl ölmez ya? Balkon yüz yedi vurdum, balkon yüz yedi vurdum. Balkona şey at, alev at balkona. Tamam, gerek kalmadı. Tamam geldi, geldi sağında, sağında, sağında.
Ne oldu lan? Ben bölümde kaldım. Yayında
Gibi. Arkaladım arkaladım. Ses verme.
İkisinin canı az.
Bekle bekle girsinler Ahmet bekle
Helal.
Bayağı yedi bayağı yedi bayağı yedi.
O abi Ace mi? Abi Ace mi?
Abi Ace bela mı yazıyordu Ace?
Helal. Nice be.
Abi yetişmedi.
Yetişti.
Benim be.
Oo, o neydi la öyle?
Güzeldi. Böyle farklı bir haz böyle, haz böyle hani şey vardır ya böyle.
Ultin de açılıyor herhalde.
Nereden gönder?
Bizim pazardan.
Adam gelmez ki, aptal mı?
<laughs> Helal lan sana, harbiden güzel hareket ha. <laughs>
Biliyorlar ben senin burada olduğunu.
Geldi o da.
Bir düşman kaldı.
Patlamayacak değil mi? Patlayacak. Oy. Klip alacak moderatörümüz yok be.
A W P şey Scout bakıyor şeyden, Heaven'dan.
Tamam. Hadi git A W P işte. Gel, gel ben de gel.
Ötekiyim öteki. Of.
Spike'da adam.
Düşman görüldü. Son otuz saniye.
Bomba dostum yolda.
Ben yine mi öldüm ya?
Sertaç gece geliyor. O Olmaz herhalde.
Of.
Bir düşman kaldı.
Ay!
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay, o nasıl yalandı lan?
Last player standing. One enemy remaining.
Oha helal.